Şimdi bir deney yapacağız. İstanbul'da bir ormanlık yere geldik. Nisan ayındayız. Şöyle bir melisa yağıyla, şöyle bir kovanla bir oğul alma işlemi yapacağız. Sonra bu aldığımız oğul kovayı içini çamurla kaplıyoruz. Çünkü daha doğal olması için bu zeytin kovasıydı. Biraz da içi yağlı olabilirdi. Biraz yıkadım ama tekrardan yine şöyle bir çamurla kaplıyorum. Daha şey olacak, doğal olacak. Bununla beraber oğul işlemimiz başlıyor. Şimdi şuradan bir arı girişi yapacağız şu bölgeden. Oraya bir şöyle şu şekilde. Odunumuz kısa olsaydı içeriden yapacaktık. Yağmur suyunun falan içine girmesini engellerdi. Yalnız yok öyle. Oğul otu derler buna. Aslında melisa yağı. Bununla alakalı işte bazı şeyler falan var. İşte oğul spreyi bilmem bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Sanki hiçbir yerde bulunmuyormuş gibi. Melisa yağı kullanabilirsiniz. Şöyle az bir şey böyle damla damla yapacağız. Bu çünkü çok nasıl denir ona, konsantre bir kovan ağzı açtık. Şuradan bunu içeri alacağız. Şimdi şuraya giriş yerine birkaç damla damlatıyoruz. İyice yediriyoruz bunu buraya. Ahşap olması önemli. Ahşap biraz daha kokuyu şey yapıyor. İç taraflarına da dökeceğiz. Melisa yağı, oğul otu da denir. Böyle kovanın her tarafına iyice yedirdik. Oğlu böyle ormanlık bir yerde, arılığa yakın olmayan bir yere bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde bekliyoruz. Üzerinde böyle doğal kamuflaj yaparak, doğal bir kamuflajla örttük. Kovanın ağzını şey yapamadık, hani uygun bir yöne çeviremedik. Kovanın böyle sabit durabileceği bir yere şey yaptık. Sabitledik. Ağaçta biraz karınca var ama bilmiyorum etki eder mi? Deneyeceğiz. Biz bunu bir deney için yapıyoruz. Profesyonel diğer kovanımızı da bu şekilde tam ters bir yöne koyduk. Doğru yön neresi bilmiyoruz çünkü. Böyle yüksekçe bir yere koyduk. Bakalım.